Dumankaya, İstanbul'un Avrupa yakasında TOKİ ve Emlak Konut İşbirliği ile büyük bir projeye imza atıyor. Dumankaya Miks. Dumankaya Miks, 5 yıldızlı yaşam, 5 yıldızlı yatırım fırsatı sunuyor. Dumankaya Miks, İstanbul Avrupa yakasının hızla gelişen, en fazla gelecek vadeden Atakent bölgesinde projelendirildi. Burada aralarında Dumankaya'nın da bulunduğu Türkiye'nin seçkin inşaat kurumları on binlerce konuta imza atıyor. Dumankaya Miks, 500 bin metrekare alanda projelendirilen Türkiye'nin en büyük park ve fuar alanı Tema Park'ın yanı başında yer alıyor. Trakya'nın en büyük hastanesi 643 yataklı Kanuni Sultan Süleyman Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile komşu ve yapımına başlanacak TEM otoyoluna bağlanan kavşakların çok yakınında. Ayrıca Atatürk Havalimanı, metro, Marmaray projeleriyle sorunsuz bir ulaşım olanağı sağlıyor. Bu konumuyla Dumankaya Miks bölgenin en stratejik noktasında yer alıyor. Dumankaya Miks 23 ve 32 katlı iki blokta yükseliyor, göl ya da tema park manzaralı 657 akıllı suit daireden oluşuyor. Akıllı suit dairelerde hayat konforla buluşuyor. Hayata kolaylık getiren teknolojik bir sistemin altyapısı sunuluyor. Ayrıca Dumankaya Kurumsal İşletim Sistemi dairelere residence hizmeti veriyor. Ofis katları, yüzme havuzu, güneşlenme terasları, gezi alanları, dinlenme bölgeleri Dumankaya Miks'in residence konforunu taçlandırıyor. Dumankaya Miks'in girişindeki alışveriş merkezi ise eşsiz konumuyla Atakent bölgesinin en canlı, en işlek, rakipsiz ticaret merkezi olacak. Buradaki 79 ticari ünitenin yerleri de özenle seçildi. Hastaneye yakın bölümde eczane, medikal shop gibi daha çok sağlıkla ilgili birimler yer alıyor, büyük bir sağlık kompleksi için sinerji oluşuyor. Tema Park'ın eğlence bölümüne yakın yerde restoran, fast food, kuru yemişçi, fırın, pastane gibi yiyecek içecek birimleri bulunuyor. Caddeye bakan cephe ise banka şubesi, GSM ofisi, market, şarküteri gibi ünitelere ayrıldı. Yatırımcılarına 5 yıldızlı yatırım fırsatı sunmak için. Dumankaya Miks. 5 yıldızlı yaşam, 5 yıldızlı yatırım.